Ceza keserler sana iki katı. Balgamlı tükürüyor ya.
He.
<laughs>
Hazır. Hazır veremiyor adam. Haber okuyor haber.
Bak hele o osur osurmak da şey değil mi?
Çıldırmak üzereyim.
O değil de He.
O vergi kaçak. O vergiden geçmiyor.
Ama o Ömran bitirdi
Ona ona ceza yok mu? O zaman var ya.
Keşke o pa ondan para para alsak.
Üf.
<chuckles> Kokusuna göre para verseler ben para.
Mehmetcan'ım Azerbaycan'ı biliyor.
Biliyorum.
<clears throat>
Tamam.
Bu bayramdan şey
Virajlara dikkat.
Ah, bak şimdi.
atmış. Beyler bayramdan şey atmış.
Heh. Ne?
Milli Piyango şeylerine.
Tamam, az sonra yaparık.
Bakayım yakak mı ama.
O ne lan Ahmet abi, Ömür abi?
Birenin teker gümbürler. Aa nitro yok. Çarpmak yok ya beyler, hani bu öyle bir oyun. Pardon.
Yapma lan!
<laughs> Vallahi. Reis.
Ya ne? Bak neyse tamam.
Bilerek yapmadım dedim. Yemin ediyorum bilerek yapmadım.
Neyse öyle yapma bak bilerek o öyle olmaz ki ama ayıp ediyorsun de.
Of.
Şu an bir şey değil mi?
Vallahi de yapmadım, billahi de yapmadım.
Çok güzel gidiyoruz bence.
Orada bir gımıltı kopacak gibi ya. <laughs> Ben yavaşladım vallahi.
Koptu bile.
Tamam sakin. Ama sen biliyorsun bu oyunu. Aferin lan ama. Ama dur. Ama dur. Geçiyorsan solumdan geç. Geçemiyorsan bırak. Ama o. Bak sövdürme. Sus.
Susuyorum zaten.
Büyümsün abi ya. Yapma ya. Solumdan geç.
Aa, nitro yok ya.
<laughs> Oo, ne güzel geçti lan ilk. Abi solu kapatma.
İyi, birinci olan yavaşlatıyor ha.
Solu kapatma.
Bir şey değil mi? Birinci olan yavaşlatıyor.
Ya dur ya. Dur ya. Dur. Soğutma şu oyundan ya. Kardeş adam abi adamlar birbirine oynuyor. Arada ben zarar görüyorum.
Ne oynayacağım? Çarpıyor gerizekalı.
Sana çarpıyor. Evet sana çarpıyor. Kuralına göre oynamıyor ki.
Oha Onur.
Karlar yağmış yere.
Onur nasıl gidiyor? Bu hele bir sen bir ben. Bu hele bir iki bir iki bir iki görüyor.
Abi şuradan nitro verirse.
bir iki.
bir iki bir bir iki bir iki bir iki
<laughs>
Mehmetcan abi gel. Mehmetcan abi yedik yedik.
Emin yedi.
Aha. Aa nitro geldi.
Aha boss açıldı.
Aa pardon pardon.
Ya İbo abi yapma Allah'ın Rabbini seversen.
Nitro'dan oldu, nitro'dan.
<laughs> Mehmetcan abi iyi oldu Mehmetcan abi.
Çok geldi.
<clears throat> Oy bir vallahi
Mehmetcan abi.
Aa, pardon pardon.
bir şeydi kay. Ya
<laughs> Çarptım çarptım.
Mehmetcan abi niye yaptın abi?
<laughs>
Vuramadım.
En güvendiğim adam abi.
Ön, ön kırıldı mı la benim?
Yapar yap.
<clears throat>
Önüm, önüm kırıldı.
Ömür abi geliyor Ömür abi. Ömür abi. Abi geç efendi efendi sağ ol.
Of Mehmetcan abim çok iyi geçti.
Uy.
ananı sikeyim ön çok kötü kaybettim.
Ya ya ya.
Öldüm.
Onur gitti, Onur gitti, Onur elendi.
Birinci yavaşlatıyor.
O yüzden ben birinciyi takip etmeye taraftarıyım.
Böyle çarparsan sen şimdi nasıl yok ediyorum izle bak.
Abi ben de çarpmadı gibiydi vallahi.
<laughs> Oha Mehmetcan abi, Mehmetcan abi.
Of ne oldu?
Köşeye çarptı Mehmetcan abi. <laughs> Siktir bizi Mehmetcan abi. Dördümüzü sana çarptı.
Vallahi yok. Yok ben çarpmadım. Benim ekranda vallahi çarpmadım. Allah yukarıda ya abi.
Ama ne yapıyorsun? Ama ne yapıyorsun? Ama ama öyle oynuyorsun ama.
Ka Bari bu kaç tur?
Yok.
Ay.
Kim o pite giren?
Ön düştü, mecburen girdim.
Biri vurdu beni.
Ay.
Onur, Onur.
Evet abi özür ya.
O, Onur beni indirdi. Ben, ben pes.
Abi çok özür ya.
Abi yavaşlamasana. Sen ya bu oyunu bir oyunu bir yap. Bir daha eklemiyorum lan bu formülü. Sikem.
Ya ne yapıyorsun?
Oyunu bilmeyen adama oyun mu anlatacaksın?
Zaten biri yavaşlatıyor.
Ondan sonra oyun mu oynayacaksın? Yok Allah'ım.
Onu avradını.
<laughs> Vallahi havada uçuyor. Ne oluyor lan orada?
Ya of. Önüme düştüler.
Vallahi var ya. Aha bak.
Aha.
Tek hedefim var, o da kaza yapmadan gitmek. Of.
Ya Allah'ım.
Ya oluyor oluyor dönüşlerde.
Tamam abi doğru bak oluyor bak gördün mü? Ben sana yapmadım bilerek ama vallahi bak bunu bil.
Ben bir şey demedim.
Nereden geçeceğim ki ben? Her yer
Ah.
Abi dur.
dolu ya.
Abi dur.
Ananı avradını.
Bu yarış iyiymiş ha.
Salak son tur niye girdin?
Son tur değil lan.
Son tur. Yapma, yapma.
Arkadan çarpma. Çarpma.
Ya sen beyinsiz misin diyeceğim.
Çarpma.
Olmayacak. Büyü müsün ya?
Çarpma.
Ne yapıyorsun ya?
Çarpma. Bassana. Aptal çarpma. Gerizekalı aptal. Yeter artık.
Ulan niye bu kadar sessiz oldu? Yavaşlattılar beni iyice şey. Oyun beni yavaşlattı.
İyi olmuş.
Pardon.
Yapma abi yapma abi abi.
Pardon. Pardon.
Ah.
Oha sen ya az değilsin amına koyayım ben senden uzaklaştım hele.
Of.
Ya iyice ki adama çarptırdın.
Bilerek olmadı, adama çarptım.
Sen de Ömran'ın senaryodan.
Anasını sikeyim var ya çok kritik ya.
Yapma iyice ki ne yapıyorsun?
Allah! Lan!
Ah pardon pardon <laughs> pardon.
İyice ki, iyice ki, iyice ki.
Yok abi
Bırak
Pardon bilerek
yok vallahi
bu oyunu.
olmadı, kaza oldu.
İyice ki bırak.
iyi oyundu yemin ediyorum.
Bırak bu oyunu iyice ki.
Adam önüme atlayınca çarptım yanlışlıkla.
Yok iyice ki. Önün katladı.
Video, gerçek videoda gözüküyor.
Önün katlamadın, yalan söyleme.
Yalan söylüyorsun abi. Ahmet abi rüzgar bile veremiyor kanadı kırıldığından amına koyayım ha.
<laughs> Defans veriyorum. Defans yaptım sus. Onu geçmem lazım ya.
Lan reis yapma. Tamam geç de yapma.
Yapmayacağım sus. Hayır.
Böyle finişler lan bir tur daha var lan.
Ök.
Yemin et.
Ha, girmen lazım. <laughs>
Bir insan bu kadar yani
Ay pardon, pardon. Aa, arkamdan çarpma.
Çarpmayacaksın. Çarpma. Çarpma.
Ar
neyse neyse neyse
Frene
arkamdan vuruyorlar
yani
basacaksın.
abi.
gerçekten yaşıt olmak istiyor bazen insan ya.
Frene basın abi o zaman.
Vallahi bir gününden yirmi üç Nisan'da yani yaşıt olamıyorsun ya. Bir gün. Bir gün.
Adam yine önüme geçti. Amına koyayım.
Can abi yavaş gel.
Onur her zaman. Her zaman biz dostuz.
Abi arkamda yemin ediyorum orada geliyor.
Allah çok kötü geliyor. <laughs> Allah şu an var ya tehlikeli.
Çarpmayacaksın ama çarpmayacaksın. Çarpmayacaksın ama.
Of. Adam bitirdi bizi.
İyi oldu sana. Adamlar böyle birinci ettiniz. Utanın halinizden.
Bir şey değil mi? Ben, ben hiçbir zaman bilinçli çarpmadım.
<laughs> Arka karıştı ama savaş alanı döndü arka.
Hayır. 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 Ananı
Hadi be.
Hayır. Ananı sikim oyun.
Mehmetcan abi bir daha bunu açarsam benim değerlerime kadar söver misin?
Ah be.
Tamam mı Mehmetcan? Mehmetcan bu sana veriyorum abi.
Ömür, Ömür yüzünden Ömür.
Abimsin sana veriyorum, tamam mı?
Bu adam yüzünden abi.
Açılmayacak.
Beyaz.
Ben kurmayacağım bundan sonra playlistini.
Beyaz yüzünden.
Ben bundan sonra playlist kurmayacağım. Ben bundan sonra F bir mı gidiyoruz, maratona mı gidiyoruz anasını?
Abi en iyisi. Şey.
Açtığın haritaya sokayım ya.
Şimdi Ahmet Ahmet sağda.
E, sağlığınız için bisiklet sürün.
Ahmet sağda. Ben soldayım. Ortada da bu lavuk var.
Abi parkur vermiş bir de ya. <laughs> Parkur bir de.
Ulan benim ellerime ne oldu?
Ahmet'e
Ha elimize ne oldu?
<laughs>
Ha düzeldi.
Herkes kendi önünde.
Baba.
Fall Guys. Fall Guys modu bu bu arada.
Aa.
Ya oradan gidince bir şey olmuyor. Ne kadar <laughs> şeysiniz Allah koyayım.
Yalan söyleme ya.
Ne oldu? He.
Önümdeki durma, önümdeki durma, Ömür abi durma.
<laughs> Ne oldu Ahmet?
Ömür abi durma.
Ne oldu? Bak Ahmet şu anda bekliyor. Hadi bak siktir. Yavşak. What? Geri zekalı olur.
Allah rızası için oldu. En son geldim, en başa geldim. He.
Ya tamam bir Ahmet abi tamam sen haklıymışsın reis ya.
Sus lan. Sus lan sana demiyorum. Sus. Beynin
Ben de üstten geldim, ben de üstten geldim.
Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız?
arkadan top getireceğiniz.
Topu getirmemiz lazımmış.
Ananın.
Sizin kadar enayi adam yok.
Ne alaka ya?
Ben ev çekiyorum bir ev çekiyorum gidemem oraya.
Haydi be.
Vur levhasına çarp.
<laughs>
<laughs> Onur geri götürüyorum. Dur dur.
Ya dur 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 Lebas dur.
Ah.
Aydın can gezeme.
<laughs> Çapez dur.
Yes.
<laughs>
Topla dövüşüyor bizim adam. Ben de birinci yazıyor, şaka mı?
Abi şu ortadaki şeyin üstüne mi götürecek top acaba?
Çekil topunu. Çekilsen oradan kardeşim.
Hayır, köşede, köşede var bak, köşeyi biriktireceğim.
Çekilsene topunu.
Hadi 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 yapabiliriz. Yapabiliriz.
Bekle bekle Mehmetcan bekle.
Başarabiliriz.
Oha Mehmetcan aşırtmaktı. Ya nasıl çarptırıyorsunuz ona? <laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Beyler o topu getirmeniz lazım ya.
Bekleyin.
Mehmetcan çabuk çık. Mehmetcan çabuk bırak. Mehmetcan bırak. Mehmetcan bırak.
Yok. Getir gerçeği getir.
<laughs> Ay geldi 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 geldi.
Yapma. Aha. Ananı sikeyim. Atlama.
İtiver onu, onu itiver hadi. Hadi.
<laughs>
Şş, Onur, Onur, Onur.
Lan Ali Osman daha dur dur.
Yumruk vuramıyor musun?
Aha aha aha.
Lan iki top arka arkaya koyacaksınız lan.
Hayır ya, alakası yok ya.
Lan abi, Ömür abi sen niye ittiriyorsun?
Aha.
Bence doğru çünkü hani ittirmesin diye herhalde.
Ömür abi sen dursana.
Aa Ömür abi orada kaldı.
Ömür abi dursana orada.
Siktir.
Görüş.
Ya nasıl atlamaz? Ya of. Ya bu nasıl bir şey ya?
Ee, Onur? Onur çabuk bulmamız <laughs> lazım.
Ahmet Can bunu getirdim.
Onur, Onur çabuk bul. Onur çabuk bul.
Ahmet abi sol sol soldan soldan büyük ihtimal.
Ya bu ne kadar iğrenç bir yer.
Ahmet abi sağdan kesin.
Buldun mu?
Aha.
Oh çok şükür.
Bulduk ya kesinlikle.
Ama bura niye kapalı?
Allah.
Nasıl oğlum burada?
En baştan başlamıyordur herhalde değil mi? Ha, tamam.
Lan bu bisikletin içinde geri zekalı bisiklet.
Of.
Eyvah ya.
Koyayım.
Aa bisiklet durmuyor.
Bisiklet ya. Tamam, duruyor duruyor.
Durmuyor durmuyor. <chuckles> Aynen. İk ik diyorum oradan sikeyim seni.
Dur lan yavaşla lan.
Zik zik diyor adamın kornası.
Lan nasıl duruyor?
Lan bu bisiklet kendi kendine kazıyor. Lan dur.
Kalkıyor.
<laughs>
Sanki sanki araba.
A, a, şey a, ambere kalktı bisiklet.
Motor ya.
Ne oluyor amına kodum.
<clears throat>
Ananı.
<laughs> Alırız ki.
Amberin argı.
Lan gitme gitme.
Shift basmayın shift.
Lan yavaşla lan gözünü seveyim yavaşla.
Niye söylemiyor öndekiler mesela şu an nasıl yavaşlayarak çıktınız o rampayı?
C T R L'ye bastım ben.
Aa çok şükür araba geldi.
Ananı sikeyim.
Allah'ım ne sevmiyor.
Allah'ım beni baştan yarat diyor. Aa. Tövbe estağfurullah tövbe.
Tanrım beni baştan yarattı diyor ya.
<laughs>
Tövbe estağfurullah tövbe.
<laughs> Ya dur düşeceğim dur düşeceğim dur.
Ya
Allah'ım.
Allah affet bizi Allah'ım böyle şarkılar dinlediğimiz için.
Allah. Onların hepsi kedi masalı.
Çakallar çukallar.
Ben hiçbirisini demem aşkım.
Adamsın lan. Kızdırıyorsun arada, arada bir adamsın lan.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Arada kendini kızdırıyorsun da yani bazen Allah kahretsin.
<laughs> Oy, Çapez arkamdaymış.
Tak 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 tak.
Alamadı checkpoint aşağı düştü.
Böyle oldum deliriyorum. Bunlar nasıl yapıyordu ben yapamıyorum.
Tak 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 tak.
Bazen kendime var ya.
Taka taka tak tak tuka tuka tak tak. Aha lan bura ne? Oha.
Bunlar çıkarlar konuşurlar. Ben hiçbirisini demem aşkım.
Gözünü seveyim. Onur orayı nasıl geçiyoruz?
Onur bir daha küfür etme tamam mı? Bak bunu ileride çoluk çocuğumuz izleyecek.
Şöyle İbo abi bak şöyle.
Lan benim çocuk böyle şeyler izlerse öldürürüm.
Ya İbo abi tam çıkıyordum.
Bizi izleyecek yani bizi.
Tam çıkıyordum abi ne yaptın? Lan İbo abi tamam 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 önce ben önce ben.
<laughs> Aha. Ha. Tamam okey okey. Dedikten sonra ben. En güzel kızlar bende var.
Adam adam beni bitirdi lan.
O adam bu oyunun uzmanı.
Onlar Lan hayır. Ya oyun.
Adam bu oyunun yapımcısı.
Kim?
Ya İbo abi sen de vallahi billahi var ya yemin ediyorum.
Mertcan abi.
Yok burada değil Mehmet abi.
Yani var ya.
<laughs>
Ben bazen gerçekten sığırın önünde gidiyorum.
Nasıl lan? Bu arada ilerisi çok zor. Yapamayız.
Nasıl döneceğiz? Nasıl döneceğiz buradan?
Abi onu ben anlamadım.
Yani illa yaparak o kadar da adam yani.
Acaba... Ha abi.
Ya var bir yani. Ya ne var yani ya.
Abi çıkacağız abi, yukarıdan çıkacağız.
Emin misin?
Şuradan atacak galiba karşı taraf.
Lan ne yapıyorsun sen? Allah bura boşmuş lan.
Ne oldu ha?
Şöyle abi. Hay yok. Bilmiyorum, bir şey yapacak abi, burada bir şey var da.
Hayır.
Aynı mı Ömür abi hepsi?
He reis.
Aha. Aha şansa yaptım valla.
Helal olsun lan. Ömür abi ne yaptı lan bunu? <laughs>
Beyler alert dedi.
Anasını avradını. Nasıl yaptım lan?
Yaptı abi.
Valla şansa dört ayak üstüne geldi.
Geçti ya orayı.
Yani araba tekerleğe değecek. Nasıl değecek bilmiyorum. Şansa değdi.
Lan ben de diyorum kim geldi diyorum ya.
Geri zekalı Ahmet.
Dur ben geçeyim, dur bekle bekle. Bekle diyorum ya, bekle diyorum ya.
Aa, burası çok değişik ya.
Çık hadi çık, önümden çık, önümden çık.
Yine yürümeli yer ya.
Önümden bir çık, önümden bir çık, önümden bir çık.
Ben sevmedim. Koşmayı sevmiyorum ya. Benim adam yoruluyor ama. Arabam mı?
Abi buradan ne yapıyor? Yukarı mı gidiyor? Sarı şeyden.
Nasıl geçtin?
Çabuk ol Ömer abi, çarpma, birbirimize çarpmak da yetişecek, çarpma
Onur nasıl geçtin?
Söyleyeceğim. Şey abi aşağıdan kendimi yukarı doğru attırdım.
artık bak. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş,
Tamam mı? O ilk
Hı.
yavaş.
wall ride'da o ters dönmeli yeri.
<chuckles>
Sırtıyla, sırtıyla yukarıdan aşağı sürterek indiğinde tekerler dört şeyi geliyor. Ondan sonra nitro bas. Nitroyu oraya sakla.
Allah, elim niye benim diye bastı? Lan ne yapıyorsun Ömer abi, sen kafan mı güzel?
İbo ben de gideyim. İleride ben de söylemeyeceğim. Ondan sonra İbo abi sıkıntı yok.
Reis araba teker sıkıştı.
Gel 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 gel.
<laughs>
Sıkıntı yok İbo abi söylemeyeceğim. Sen bana söylemedin.
O bir şey değil mi? Ben orada attırmadım. Olduğu gibi dümdüz gittim.
Orayı demiyorum. Sarı şeyde ne yapacak abi dedim. Ben yanlışlıkla aşağı gidiyorum.
Ha, dümdüz yukarı gidiyor.
İşte ben bunu sorduydum ya. Sıkıntı yok bırak.
Ya oğlum sen de bazı söylüyorsun. Ağzına sıçtım. Yani.
Onur burada kendimizi mi döndürtüyoruz?
Aynen öyle. O, otomatik kendi döndürtüyor. Aşağıdan yukarı doğru vurun kendinizi.
Ya Onur ağzına sıçrayan sonunda söyle gel.
Nitro'yu oraya saklan. Zaten tam altındayken dört teker tutuyor ya. Nitro'yu basın baba.
Beyler ilk şeyin yukarısından geçmeye çalışın. Yani yuka- en yukarıdan maviye geç, kırmızıdan.
Yukarıda mı checkpoint?
Evet, daha yuk oradan döneceksin. Yukarıda da yol var. Sarı şeyden.
Allah Allah Allah. Tamam, tek de geçti baba.
Hayır düşme.
Ömür abi bunu sek Ömür abi bunu sekiz günde yapamaz. Yapabilir misin Ömür abi?
Yok Ahmet. Alette dolu zaten.
<laughs> Sen içsel bir alert yaşıyorsun ama. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Lan lan düşme lan, kalk lan. Lan kalk lan.
Aa, koşuya mı geçtik?
Ahmet.
Lan adam geçti.
He.
Ee, bana şey söyle.
Nasıl geçti?
Ne var ki abi?
Formula bir nasıldı?
Ne nasıldı?
Formula bir.
Lan bu ne pati çekiyor bu.
Bak hele.
Hı.
Nasıl döndürtüyorduk gene geri saat tam tersine be?
Bekle geliyorum, sen izlemeye geliyorum bekle. Hadi şimdi ilk wall ride'lar ya. Respawn çektin ilk wall ride.
Hı.
Mehmetcan abi bu sefer bekle bari bre.
Seni izliyorum şu an bak.
Mehmetcan abi bu sefer bekle abi.
Bekle.
Tamam.
Kolum ağrıdı lan.
Bunda aşağıdan gideceksin hacı.
Gözünü seveyim bak.
Aşağıdan yukarı doğru attıracaksın kendini o yeşil şeye.
on altıdayım.
Yeşil attırdıktan sonra o mavi şeye. Ha nitroya basacaksın. Tam aha böyle oturacak ama daha düzgün yapacaksın bunun reisim.
Ha, tamam. Tamam anladım.
Ne olur bekle abi.
Yukarı yukarı daha. Bas, bas şimdi. Helal, bravo. Dur lan. Lan ne yaptın? Reis ne yaptın? Ya ne gerek vardı buna?
İçinden mi geçti dedi onun?
He ya görmüyor musun?
Geliyorum abi. Abi ne olur bitiriyorsan da bitirme. Kurbanın olayım.
Tamam.
Ananı bacını.
on yedideyim.
Evet iki bin yirmi altının ilk küfürünü kim etti?
Onur.
Kim?
Yo.
Sen duy. Videoda var gerçi.
Ya ne anlatıyorsun?
<laughs> Ama Mehmetcan abi arkandayım. Gözünü seveyim. Vallahi bitirmeyeceğim. Sakin.
Tamam abi.
Daha bitmez ki.
Lan neye bitmez? Dur. Karışma adama.
<laughs> Abi hayırlı olsun.
Adama karışma. Mehmetcan abi bu yaptığın gerçekten çok ayıp bak bu arada. Vallahi de billahi de ayıp abi.
Ben finish görünmüyor.
Abi hiç kusura bakma.
Finish görünmüyor. Ben bilerek bitirmedim.
Abi hiç kusura bakma.
Tamam bakmıyorum.
Ne oldu lan amık diyene fi?
Onur bu sen misin?
Abi ben olmasını iyiyim ya böyle G T A'yı sildim oldum ben. Böyle son beyler ben.
Ya ben buraları sevmiyorum işte. Ben burayı sevmiyorum. Anasını satayım bura var ya.
Kardeş iyi bu onu dedi doğru öbür G T A'yı indirek.
Ne alaka reis?
Ne bileyim belki
Direkt tamam, sıkıntı yok da.
Öbür G T A hiç donma kasma olmuyor ya. Hiçbir şey olmuyor.
Denediniz mi?
Ben denedim pürüzsüz.